Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımdaki Yusuf'la arkadaşımla vs atacağız. Şimdi Yusuf'un hesabını gösteriyorum size arkadaşlar. Biz PES oynuyoruz. Yusuf arkadaşlar bugün Roberto Carlos çıkarttı. Gördüğünüz gibi değil mi Yusuf?
Evet.
Arkadaşlar hesapta e, bedava verilen doksan dokuz e, Mbappe ve Virgil van Dijk var. Şimdi e, maça başlayacağız. Yusuf maçı kaç dakika yaptı?
dokuz.
Tamam, dokuz dakikalık maç yapacağız. Bir tane yapacağız. Eğer uzatmalara giderse bir maç daha yaparız. Evet, şu an yanımızda motor geçiyor. Evet arkadaşlar, şimdi giriyor. Arkadaşlar benim teknik direktörüm Luis, Luis Araman, e, şey Selçuk'unki değil.
Mahmut Aganlar sus sus sus. Dimili.
Selçuk diyorum, Yusuf'unki de Demilesi. Şimdi o başlayacak. Yusuf Bruno Fernandes'e başladı. Neymar hadi. Denilson tek ver. Lan ne yapıyorsun? Al onu. Camavinga. Denilson şimdi arkadaşlar bu yüz birlik çıkarttım ben. Yusuf'un Kyle Walker var. Hayır geçemedim. Vur. Gelmedi. Şimdi arkadaşlar Yusuf topu aldı. Lan. Şimdi Yusuf Kiminci'ye geçemedi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Camavinga. Lan hayır. Yemem inşallah. Van Dijk gidiyor arkadaşlar, defanstan gelmiş. Hayır. Hayır yemeyeyim. Hayır. Hayır. Tam yemedim. Yine ona geldi arkadaşlar. Aldım. Şimdi arkadaşlar e, Denilson veremedi K D B'ye. K D B hadi. Evet. Denilson Neymar'a mükemmel bir pas attı. İçe. Hadi vur. Vur. Bok gibi vurdu. Skoço arkadaşlar bunu da çıkarttım şeyden. Şimdi Robert Sanchez başlattı. Kimince? Al topu vur. Ya ne yapıyorsun Messi? Kafa helalsin. Tek. Arkadaşlar Roberto Carlos var. Gördüğünüz gibi çok iyi. Bot. Nasıl çıktı?
Yiğit beni pes oynamaya bırak.
Şimdi White lan hadi hadi geçir. Müksün. Denilson. Lan ha, fol hocam hocam fol hocam fol ya. Yusuf ne yapıyor?
Hadi yirmi üç yaptım.
Denilson.
yirmi üç yaptım hadi Allah.
Arkadaşlar şimdi bir yanımızdan mal arkadaşımız geçti. Evet, reklam girdi. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan giriyorum. Tamam. Şimdi kullanacağım. Ekran değiştireceğim ben. Şu Messi'ye geçer mi?
Lan ne yapıyorsunuz ya? Cafu. Hadi hadi hadi. Neymar hadi, Neymar hadi. Hayır geçemedim. Kylian Mbappe var adamda ya. Joelinton'a bak. Yusuf Joelinton kaçlık?
doksan dokuz.
Oha! Arkadaşlar bir de benim hesabım üç bin yüz on. Yusuf'unki de kaç? Yusuf seninki?
iki bin sekiz yüz altmış dokuz.
iki bin sekiz yüz altmış dokuz ama bugün Roberto Carlos çıkarttı. Evet arkadaşlar şimdi Neymar Junior alamadı topu. Walker hadi al. Joelinton. Müküs. Neymar hadi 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 Neymar. Neymar çek sana. Lan hayır ya, nasıl geçmiyor? Arkadaşlar yiyebiliriz. Ya yedik ya. Hayır ama Cafu var defansta. Benim paslarım biraz kötü ama. Of. Yanlış yere verme. Yanlış yere verme. Camavinga ne yapıyorsun? Niye topu? Yedik arkadaşlar herhalde. Hayır. Kobel. Şimdi Denilson mükemmel pas. Neymar. Lan hadi. Alabilirdim onu.
Ne vuruyor?
Ha- hayır. Evet. Şimdi Kobel. Hadi Kobel hadi. Evet hayır yedik galiba. Oha o neydi? Yedik arkadaşlar. bir sıfır. iki bin sekiz yüz kırk dokuzluk adam beni yeniyor. Gördüğünüz gibi. Ama şimdi atacağım. K D B güzel paslar atar. Oğlum nereye atıyorsun? Şurada kel kafalı Walker var. Baksana adama. Adama bak. Hadi ver, tekte ver. Ver hemen. Hadi gelir mi? Bir bir. Evet arkadaşlar şimdi Yusuf e, doksan altılık bir tane kaleci koyacak. Herhalde kalecisi kötü. Evet doksan altılık koydu. Devam ediyoruz. Yusuf başla. Kimi koydun? He tamam. Robert Sanchez çıkmış. Oha! Ha, tamam ver. İnternet biraz kötü oldu ama neyse.
Emir sus sus sus. Emir sus.
Şimdi arkadaşlar Mbappe. Mbappe geçirmez. Kevin De Bruyne. Hadi tut onu. Denilson helalsin arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayır ama ya dikkat var adamda.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar K D B. Bende K D B var. Yusuf'ta Yusuf'ta daha çıkmamış ama onda da Roberto Carlos var. O oğlum o top nasıl geçti? Vur. Vur. Vur.
yedi altmış sekiz yapıyor.
Yanımda Selçuk da var arkadaşlar. Selçuk merhaba de.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm dedi. Emin de var. Emin merhaba de.
Seya.
Onlar da bizi izliyorlar arkadaşlar.
Ben getirsem hepsini koyarım.
Evet Emin diyor ki arkadaşlar ben getirsem hepinize koyarım. Bir tane bizim bir tane hesap, e, Emin bir tane hesap aldı. Sa Sait'ten. İşte o da Yusuf'un şeyi. Reklam girdi bekle.
Bitti ya.
Sait'in Yusuf'un kardeşinin. Maç bitmedi bitmedi bitmedi. Dikkat et. İşte o hesabı almış üç bin yüz on yedi. Kaç liraya aldın Emin?
yüz elli.
yüz elli liraya almış, artı kendi hesabına verdin değil mi?
Evet.
İlk yarı bitti.
Merhaba.
Arkadaşlar şimdi bu ikinci yarı e, ilk Selçuk'a vereceğim. İlk on beş dakika Selçuk'a vereceğim, sonra Emin'e vereceğim. Şimdi Selçuk oynuyor arkadaşlar. Selçuk topu kaptırdı. Selçuk bak gol yeme. Oy vur. O pas geçer. Arkadaşlar Selçuk'ta e, Selçuk senin hesabın kaç? üç bin kaç?
iki bin
Üç bin iki.
Ha, üç bin iki. Emin seninki üç bin on yedi.
yüz on yedi.
İşte üç bin yüz on yedi. Öyle bir şey. Ama arkadaşlar işte Yusuf'ta da şöyle bir avantaj var. Roberto Carlos var.
Nasıl çıkardı ya?
Ne bileyim işte bana sabah dedi. Dedi ben şey siz spor kente gittiniz ya. Roberto Carlos çarpmış orada.
Dünyanın sesi mesela.
Çalım mı attı Yusuf az önce?
Hmm.
Evet arkadaşlar bir tane daha arkadaşımız var. Onun adı da Mahmut. O da yeni yükledi. O da iki bin yüz elli üçmüş değil mi Mahmut?
Valla bilmiyorum.
Bilmiyorsan niye iki bin yüz elli üç diyorsun?
Ama iki bin doksan bir vardı.
Hmm. Selçuk kafa vur. Atamaz onu. Uzaklaştır. Ha, müksün. Evet yok.
Adam internete bakıyor.
Ha, tamam doldu. Şimdi Emine veriyoruz. altmış oldu. Ha, altmış oldu. altmış oldu. Şimdi Emin alıyor. Emin sağ de.
Kobel baba.
Arkadaşlar burada bir tane daha arkadaşımız var. Adı Hüseyin. Onun abisinin de hesabı iyi. Hesap.
Babam, babam iki de var.
Babanki de var. Kaç?
iki bin dokuz yüz seksen dört.
Baban ne zaman başladı?
Babam bir ay önce.
Bir ay önce başladı ve iki bin kaç?
iki bin dokuz yüz seksen dört.
Bu forvet çok iyi lan.
Şimdi Erling e, K D B Van Dijk. Şimdi Yusuf gidiyor. Emin yeme. Emin yeme. Arkadaşlar sizce bugün e, biz sahaya gideceğiz. Saha videosu gelsin mi yorumlara yazın. Biz çekeceğiz zaten.
Bir şey. Devam.
Yusuf devam diyor arkadaşlar. Yusuf orta sahadan çekti, Emin yemedi.
Daha olmadı.
Sağda, sağda bu tableti getireceğim, tamam mı? Getir getir. Ne yapacağım ben de?
Vallahi kardeşim ben bu tableti getirmem yoksa beni. O gün getirdim adamlar gördü.
Yiğit oldu, Yiğit oldu, Yiğit oldu.
Yiğit'iyle ben.
Şimdi Emin arkadaşlar. Emin topu aldı. Hadi Emin ya bir tane at.
Tamam süre doldu.
Süre ne kadar? yetmiş yedi kaçta aldın? altmış. Heh tamam. Süresi doldu. Şimdi ben alıyorum arkadaşlar yine. Hüseyin diyor ben de oynayacağım ama oynamayı bilmediği için oynayamayacak.
Ver bana, ben iki tane atayım.
Yok. Şimdi arkadaşlar ben oynuyorum.
Şeyim
Arkadaşlar yirmi sekiz abone olmuştuk. Önceki videoda yirmi beş aboneydik. Hadi otuz abone yap yapalım, bir tane video gelsin.
Dur la, yeter o. Ne? Ne ağlıyorsun?
Şimdi arkadaşlar Roberto Carlos Messi geçiremedi ya.
Kobe ileri Carlos.
Erling Haaland ne yapıyorsun? Alsanıza.
yüz üç ha.
Biliyorum.
Ama Yusuf da şu an doksan dokuz.
Girmez. Girmez dedim.
Elini kalecisi geçirmiyor.
Git bir kere. Neuer.
Eskisi
Evet arkadaşlar bir tane daha maç yapacağız. O da beş dakikalık olacak.
Ne yapayım?
Evet şimdi arkadaşlar Skovolsen geçirmedi.
No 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 de no no.
No no.
Burayı keseriz. Arkadaşlar yanımızda bir tane dedemiz var. Dede konuşuyor.
Ari ari.
<laughs> O rovaşetanı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar yedim galiba. Hadi. Oy! Van Dijk'i yere yatırdı erkek. Bitti arkadaşlar. Şimdi beş dakikalık uzatmalar, evet uzatmalardan sonra beş dakikalık.
Uzatmalar uzatma.
Şimdi arkadaşlar uzatmaları da ben oynayacağım.
Bir tane
Elif.
Yok, uzatmaların ikisi de benim. Tam bir, birisini yarı yarıya bölüşürsünüz. yedi yedi yedi.
Bana yetmiyor. Bana yetmiyor.
Şimdi Neymar Junior Yusuf da var.
Ver bana bir.
Bende de var da benimkilerin rovaşetasını görüyorsunuz. Girmez. Oy, bir tutmuş benim kaleci. Hayır ben tut. Tut. Yusuf ne yapıyorsun? Yusuf ne yapıyorsun?
Gol mü? Gol mü?
Değil arkadaşlar, Yusuf atamadı.
Tamam koş koş koş.
Arkadaşlar şimdi Yusuf ben başladım ha.
Her yeri ara. Başlattı bir
Arkadaşlar şimdi Hernandez atamadı. Lan arkadaşlar benim bu rovaşetalar var ya bok gibi. Hayır. Oy.
O, hocam şimdi mi offside veriyorsun?
Zaten işte.
Tam kaleye vuruyorum. Hoca offside veriyor.
Arkadaşlar White alamadı. Hayır. Tut. Lan oğlum. Of. Arkadaşlar gördünüz mü? Ronaldo girmiş. Onda, onda da bir Fagner diye bir tane adam. Adamlar seksenlik herhalde, biraz kötü oynuyorlardı onlarınki. Ronaldo. Şimdi kimince?
Mahmut.
Arkadaşlar biz saha videosunu da saat beş, beş buçuk gibi atarız. İzlersiniz. Şimdi o hayır, adam üç kişi bir geçti. Benim adam. Ronaldo! Mbappe'yi bir çalım. İçe çevirdi. İlk yarı bitti şimdi arkadaşlar.
Gol attı.
Arkadaşlar yanımıza bir tane abi geldi. Abi bir şey dedi. Ama neyse gitti. Şimdi arkadaşlar Emin Selçuk şey oynuyoruz.
Birim.
yedi, yedi dakika. yedi yedi dakika oynuyoruz.
Ben de
yedi buçuk yedi buçuk.
ben ben geleceğim.
Şimdi yüz beş ya, e, yüz on ikide sen veriyorsun, ona veriyorsun.
Ben de ben de.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Sandık, sandık, sandık.
Kardeşim
Sandık bana.
Hayır. İkinci yarı yirmi dört yarı.
yüz on iki buçukta vereceğim.
Aha gelebilir.
Arkadaşlar yüz on iki buçukta şey vereceğiz. Şimdi Selçuk bir tane atabilirsen abi.
Penaltıların biri benim olsun.
Penaltılar ama belki gol atarsa ne yapacağız?
Atamaz.
İnşallah. Atarsa bir tane benim, iki tane benim, bir senin, bir senin, bir senin, bir de Mahmut'un.
yüz on bir. yüz on iki buçuk. yüz on bir, yüz on iki bitti bitti.
Sana vereceğim. Bitti bitti Selçuk, bitti Selçuk, bitti Selçuk. Şimdi Emin'e veriyoruz arkadaşlar. Emin oynuyor. Emin. Emin hesabı iyi.
Bekle doğru.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya beş beğeni gelirse devamı gel gelir değil mi? Emin'le atarız bu sefer de. Sonra Selçuk'la atarız. Mahmut'la atarız.
Oğlum orası offside.
Offside oldu herhalde.
Adam önde. Bak adam önde bak.
Ha, tamam gördüm.
Roberto Carlos kullandı.
Helalsin Kobel.
Tuttun mu Emin?
Ee, Kobel baba tutan.
Hadi tut onu tut. Tut.
Aferin Kobel.
Oha!
Şimdi uzaklaştır.
Emin Mix'in.
Uzaklaştırıyor. Oğlum sen ne yaşıyorsun lan? Ben artık.
Evet arkadaşlar video bitti.
Bitmedi penaltı.
Video diyorum ya. Penaltılara geçiyoruz. Şimdi hazır. Şimdi e, arkadaşlar.
Bir benim. Bir,
İlki benim. Biri, biri benim. Biri senin.
üç.
Biri bak biri Selçuk'un. Birisi Emin'in. Birisi Mahmut'un. Birisi Hüseyin'in.
Bir de senin.
Şimdi.
Hayır bir iki.
Şimdi. Hayır ya bir sıfır. bir sıfır.
Çok iyi.
Evet. Şimdi ilki benim arkadaşlar. Şarjım da sekiz. Şimdi arkadaşlar. Kaybettiniz. Ne oldu? İnternet gitti.
Yüzünü kapadı.
Kapatmadım.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.